Evet, merhaba gençler. Bugün Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi 2023-24 Eğitim Öğretim Yılı Matematik Dersi 10. Sınıflar 2. dönem 1. yazılı örnek soruları, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu örnek sorularını çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk soru bir polinom sorusu. Diyor ki Px eşittir x üzeri 24 bölü 5 artı m artı 3x üzeri m eksi 4 artı 2x eksi 1 ifadesi bir polinom belirttiğine göre derecesi en fazla kaç olabilir? Şimdi biz şunu biliyorduk ki polinomlarda derece negatif olamaz. Bir polinom ifade edebilmesi için derecenin 0 ya da 0'dan daha büyük olması lazım. Şimdi burada 2x eksi 1 ifadesi, yani şu ifadede bir sıkıntı yok, ancak şu iki ifadenin polinom belirtmesi açısından ne diyeceğiz? İncelenmesi gerekir diyeceğiz. Şimdi bakalım. Önce şu x üzeri 24 bölü 5 artı m ifadesine bakalım. Sadece üsse bakıyorum. 24 bölü 5 artı m ifadesi. Burada paydanın ne olması lazım gençler? 24'e bölünebilmesi lazım. Yani 5 artı m'in ya 1, ya 2, ya 3, ya 4, ya 6, ya 8, ya 12 ya da 24 olması lazım. Aynı zamanda şu 3x üzeri m eksi 4'ün de sıfırdan büyük olması lazım. M eksi 4'ün. Yani sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olması lazım. Burada karşı tarafa atarsak m'in 4'e eşit ya da 4'ten büyük olması gerektiğini buluruz. Şimdi burada şıkları değerlendirelim. Eğer 5 artı m 1 olursa m'in eksi 4 olması lazım, ancak ne dedik? M 4'e eşit ya da 4'ten büyük, o zaman 1 olamaz. Daha sonra 2'yi denersek eksi 3 çıkar, olamaz. Yine eksili geldi. 3'ü denersek eksi 2 olması lazım m'in. Yine olamaz. 4 olabilmesi için 5 artı m'in eksi 1 olması lazım. M'in yine olamaz. 6 olması için 1 olması lazım. Sağ tarafa bakıyorum. M 4'ten büyüktür demiştim. Olamaz. 8 olması için m'in 3 olması lazım. Olamaz. 12 olması için m'in 7 olması lazım. Olabilir. Şu 12 için m eşittir 7 diyelim. 24 için m eşittir ne geliyor buradan? 19 geliyor. Bize derecesi en fazla kaç olabilir dediği için m'yi biz 19 seçelim. Bakalım ne oluyormuş. M'yi 19 seçersem eğer İfadeyi bir daha yazalım. Şu üstte yazıyorum. X üzeri eğer m'i 19 seçersem 24 bölü 24'ten x üzeri 1 gelir. Artı 3 üzeri m'i 19 seçersem x üzeri 15 gelir. Artı 2x eksi 1 ifadesi gelir. Bunu da düzenlersek şu x üzeri 1, bu da x üzeri 1'dir. Yani 2x 1x daha 3x yapar. O zaman x üzeri 15 artı 3x eksi 1 ifadesini elde ederim ki benim için polinomun derecesi kaç olmuş oldu? En büyük dereceye bakıyorduk. 15 olmuş oldu. O zaman polinomumuzun derecesi 15'tir deriz. En büyük derece için 15'tir deriz. Tamam. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Şuraları temizleyelim mi? Şöyle aşağı inelim. Tamamdır. Bu kısım bana yeter. Şimdi polinomlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemini yapar kazanımıyla beraber bu soruya bakalım. Diyor ki bize px 3x üzeri 4 artı 2x üzeri 3 artı 5x artı 2 imiş. Qx de 4x üzeri 4 artı x küp artı 2x eksi 1 imiş. Bu polinomlara göre diyor. 4px eksi 3qx'in işleminin sonucu nedir? Ne yapacağız? Polinomlarda bir polinomun başka bir doğal sayıyla çarpımı bu polinomun tüm şeylerinin, terimlerinin çarpımı olacaktır. Yani 4 ile bunu çarpacağım. 12x üzeri 4 olacak orası. Daha sonra 4 ile 2x küpü çarpacağız. Oradan 8x küp elde edeceğiz. Daha sonra 5x'i çarpıyorum. 20x elde ettim. Daha sonra 2'yi çarpıyorum. Artı 8. Şimdi diğerini eksi 3 ile çarpacağım. İsterseniz 3 ile çarpıp hepsinin başına eksi ekleyin. İsterseniz direkt eksi 3 ile çarpın. Direkt eksi 3 ile çarpalım. Eksi 12 üzeri x üzeri 4. 12 çarpı x üzeri 4. Daha sonra eksi 3x küp. Daha sonra eksi 6x artı 1'e döner orası. Yok, artı 3'e döner. Eksi 3 çarpı eksi 1'den artı 3'e döner. Daha sonra düzenleyelim. Aynı dereceye sahip olan terimleri kendi aralarında toplayalım. 12x üzeri 4 var. Burada da eksi 12x üzeri 4 var. Bunlar birbirlerini götürecek. Bu bunu götürdü. Daha sonra burada 8x küp var. Burada eksi 3x küp var. Bunları toplarsak 5x küp kalır elimde. Bunları da artık götürdüm. Daha sonra burada 20x'im var. Burada eksi 6x'im var. Oradan da ne gelecek? Artı 14x gelecek. Daha sonra son işlem sabit terimler toplamı olacak. 8 ile 3'ün toplamı da 8 artı 3'ten 11 gelecektir. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı 5x küp artı 14x artı 11 olacaktır diyeceğiz. Geçelim bir sonraki soruya.
Bu soruda bize polinomlarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini yapar kazanımını yine soruyor, veriyor. Bakalım ne istiyor soru bizden. Px eksi 1 eşittir 3x kare eksi 5x artı 4 polinomu verilmiş. Buna göre diyor px eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Gençler biz biliyoruz ki katsayılar toplamı dediyse x'e 1 veririz. X'e 1 verirsem bu px eksi 3 polinomunda içerisi ne yapar? P 1 eksi 3'ten p eksi 2 yapar ki şimdi p eksi 2'yi bulmalıyım. O zaman şu içerinin eksi 2 olabilmesi için x'e ne vermeliyim? X eksi 1 eşittir eksi 2 için bunu bu tarafa alırız. Daha sonra x'in eksi 1 olması gerektiğini görürüz. X'e eksi 1 verirsem polinomumda ne olur yeni polinomum? 3 çarpı eksi 1'in karesi eksi 5 çarpı eksi 1 artı 4'e döndü sorumuz. Şu eksiği belirtelim. Şimdi buradan da çarpma işlemini yapalım. 3 çarpı eksi 1'in karesi 1'dir. 3 çarpı 1'den 3 gelecek. Böyle buradan eksi 5 ile eksi 1'in çarpımı artı 5'e döndü. Artı 5 artı 4'ten sonucumuz 5, 3, 8, 4 daha 12 yapar ki cevabımız da 12 seçeneği 12 değeri olacaktır. Tamam. Şimdi diğer soruya geçebiliriz. Burada da yine polinomlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini yapmak konusunda bir kazanım elde etmemizi bekliyorlar. Şimdi bakalım bu soru nasıl çözülecek? Bir Px polinomu için aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Px polinomu ikinci dereceden bir polinomdur. Px polinomunun köklerinden biri eksi 2'dir. Güzel. Bu verilmiş, bu verilmiş. Başka ne var? Px polinomunun baş katsayısı 3'müş ve sabit terim de 18'miş. 18'miş. Şimdi bu px'e 1 yazmaya çalışalım bakalım. Px eşittir. Bir kere ikinci derecedenmiş ve baş katsayı da 3'müş. O zaman 3x kare ile başlarım. Daha sonra bir bx'im olur. Daha sonra sabit sayımı biliyor muyum? Evet biliyorum. Sabit sayım da 18'miş. Bu şekilde yazarız. Daha sonra ne yaparız? Bu polinomun bir katsayısı neymiş? Bir kökü neymiş? Eksi 2'ymiş. O zaman gider x'e eksi 2 yazarım ki bu durumda cevabın ne gelmesini bekleriz? 0 gelmesini bekleriz. Çünkü polinomun kökü eksi 2 ise eksi 2 bu polinomu sıfıra dönüştürür diyeceğiz. O zaman x eksi 2 için p eksi 2 eşittir 3 çarpı eksi 2'nin karesi artı b çarpı eksi 2 artı 18 derim. Daha sonra Düzenleyecek olursak burayı 3 çarpı 4'ten bir daha uzun uzadıya yazmayalım. 3 çarpı şurası 4'e döner. 3 çarpı 4'ten orası 12 geldi. Burası eksi 2b geldi. Artı 18 geldi. Bunun ne olduğunu biliyorum. 0'a eşit olduğunu biliyorum. Şuraları topladım. 30 yaptı. Eksi 2b'yi de karşı tarafa attım. Artı 2b diye geçti. O zaman 2b 30 ise 1b de 15 geldi. Bizden ne istenmiş? Px polinomunu yazmamız istenmiş. Yazalım. Artık her şeyi biliyorum. 3x kare px eşittir 3x kare artı 15x artı 18 bizim px'imizin kendisidir diyeceğiz. Tamam. Şimdi geçelim diğer soruya. A bir tam sayı olmak üzere 3x kare artı ax artı 7 3 terimlisi veriliyor. Buna göre a'nın hangi değerleri için bu ifade çarpanlara ayrılabilir? Bütün ihtimalleri değerlendirmek gerekiyor bu soruda. Hemen başlayalım. Şimdi mesela 3x kare şuraya yazalım. 3x kare artı ax artı 7 ifadesini ben 7'ye 1 diye ayırsam, burayı 3x'e x diye ayırsam olası ihtimaller nedir gençler? Birinci ihtimal burayı eksi, burayı eksi yaparım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 7'yi verir. Böyle çapraz çarpıp topladığımda da a'yı vermeli. Eksi 7x, eksi 3x'ten toplam ne gelir? Eksi 10 gelir. Mesela a eksi 10 olabilir diyeceğiz bu ihtimalde. Daha sonra ikinci ihtimale bakalım. İkinci ihtimalde şudur. Yine aynı kökleri aynı tutacağım. 3x'e x diyeceğim burayı. Buraya da 7'ye 1 diyeceğim ama bu sefer ikisine de artı demek istiyorum. Artı dersem buradan ne gelecek? İçler dışlar, yani şöyle çarptığımda 7x öyle, 3x öyle. Bir de a'nın 10 geldiğini buldum. Başka a hangi değeri alabilir? Bu sefer 3x'e x'i yine verelim ama 1 ile 7'nin yerini değiştirelim ve ikisine de eksi diyelim. Dolayısıyla buradan a'yı eksi 22 bulacağım. İçler dışlar yaptıktan sonra ve bir diğer ihtimal, şöyle ayırmak istemiştim ama pek güzel durmadı. Şöyle ayıralım farklı bir renkle. Şöyle diyelim hatta a eksi 10 olabilir, a 10 olabilir, a eksi 22 olabilir. Bir de göreceğiniz üzere, gördüğünüz üzere ne olur? 1'e 7. Bu sefer de artıya artı seçerim. Bu sefer a'nın 22 olduğunu tespit ederim. Peki bize a'nın alabileceği değerleri soruyordu. Hangi değerler içinmiş bunlar? Virgülle ayıralım bunları. Hatta şöyle yapalım. Virgül şöyle aldım. A'nın eksi 10, 10 ya da eksi 22 ve 22 değerleri için bu polinom çarpanlarına ayrılabilir diyeceğiz. Tamam. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum.
2x kare eksi 6x eksi 3 eşittir 0 denklemi verilmiş bize. Ve buna göre diyor x kare artı 4, 9 bölü 4x kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi gençler burada bize verilen, bizden istenen ifadeyi biraz değiştirerek yazalım. Onu da şöyle değiştiriyorum. Bu ifade x artı 3 bölü 2x in karesinden bulunabilir mi? Bakalım. Bu ifadenin karesinden, birincinin karesinden x kare, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katından da ne gelecektir? Artı 3 gelecektir. Neden gençler? Şurada yazalım bak. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı dedim ya. Bu 2x bu 2x'i götürecek. Sadece orada 3 kalacak. O yüzden artı 3 diyeceğim. Şurayı siliyorum. Direkt buraya artı 3 yazıyorum. Birinci ile ikincinin çarpımından artı 3 geldi. Ve artı gençler ikincinin karesi olan 9 bölü 4x kare elde edeceğim. Şimdi benden istenen şu kısım. Bununla bunun toplamı, değil mi? Peki bu ifadenin karesini açtığımda bunları elde edebiliyorum. Şimdi ben şu ifadeyi, şu parantez içerisindeki ifadeyi düzeltmek istiyorum. Yani payda eşitlemesi yapmak istiyorum orada. Yaparsak şurayı alıyorum. Hala daha şunu kullanmadım bakın. X artı 3 bölü 2x ifadesini payda eşitlemesi yaparsan bunda bunu çarpıp üstüne ekliyorduk. Çarpıp üstüne eklersen ne bulursun? 2x kare artı 3 bölü 2x ifadesini bulursun. Şimdi şurayı temizleyelim. Nereyi temizleyelim? Şurayı temizleyelim. Paydayı buldum. İçerideki ifadenin neye eşit olduğunu buldum. 2x kare artı 3 ifadesine eşit olduğunu buldum. Daha sonra buradan şu yapılabilir gençler. 2x kareyi siz biliyorsunuz. 2x kare ifadesi aslında şu 6x ile 3'ü karşı tarafa atarsanız 6x artı 3'e eşittir dersiniz. Daha sonra ne yapılabilir? Buradan gitsek 6x artı 3 artı 3 ifadesini 2x kare yerine 6x artı 3 yazalım. 6x artı 3, bir de yanında bir 3 daha var. Bu ifade neye döndü? 6x artı 6'ya döndü. Alt tarafta da 2x var. 6x artı 6 bölü 2x'e döndü bu ifade. Daha sonra şurayı sileyim. Şurayı sileyim. Ve hatta yeni bir tane şey açalım kendimize. Not kısmı açalım. Buraları silelim. Şöyle sileyim tamamen. Ve burada yapalım devamını. Ne bulduk? 6x artı 6 bölü 2x buldum. Eşittir. Bunun diyorum aslında karesine eşit bu ifade. Peki buradan bir şey bulunabilir mi? 3 parantezine alınabilir ya da 6 parantezine alınabilir yukarısı. 6 parantezine alırsak alt tarafta da 2x kalır ama bu ifadeden bir şey elde edemem. Yani buradan sonra bir şey gelmez. Biz başka bir şey düşünelim. Başka ne olabilir? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Başka bir ihtimal olarak şuraları silelim.
Şurayı da siliyorum. Şu ihtimali değiştirmeyeceğim. Yani şu kısım, o sağ kısım aynen kalsın. Orada bir sıkıntı yok. Şunu yapabiliriz aynı zamanda gençler. Şimdi orada artı 3 olduğu için belki gelmedi ama şöyle bir şey yapsam yine aynısı olmaz mı? Bir de onu denemek istiyorum. Eğer siz buraya eksi derseniz şu artı 3 değil de o neye döner? Eksi 3'e döner mi? Bakın bu size daha mı iyi olur? Yani bu bizim için daha mı iyi olur? Evet. Neden? Çünkü burada 2x kare eksi 6x ifadesi var. Onu elde etmeye çalışıyorsunuz. Bakın bir de burada eksi 3 var. Ne kadar güzel. Şimdi bakıyorum bir daha. Bir daha payda eşitlemesi yapsam. 2x kare eksi 3 bölü 2x elde ettim ki 2x kare eksi 3'ü ben biliyorum. Neden? Çünkü şurayı düzenlersem 2x kare ve eksi 3 burada kalsın. 6x'i karşı tarafa attım. Artı 6x diye geçti. Yukarısı zaten bunun aynısı. Yukarıdaki ifadelerle aynı. O zaman ben 2x kare eksi 3 yerine 6x yazabilirim. Hadi yazalım. Şimdi şurayı siliyorum. Bunun yerine 6x yazıyorum. 6x yazıyorum. Buradan x'ler gidiyor. 6'yı 2'ye bölüyorum. 3 kalıyor. Demek ki aslında bu x eksi 3 bölü 2x ifadesi 3'e eşitmiş. Dolayısıyla 3'ün karesi aslında şu sağ tarafta açtığımız şeye eşit. Yani ne demeye çalışıyorum? Bu ifade 3'e eşitse 3'ün karesi 9'a eşit. O 9 dediğim ifade de buranın tamamına eşit. O zaman şurayı bir kez daha silelim. Şurayı silelim ve düzenli şekilde yazalım. Diyelim ki 9 eşittir x kare eksi 3 artı 9 bölü 4x kareye. O zaman benden isteneni bulabilmek için eksi 3'ü buraya alırız. 12 eşittir x kare bölü 4x kare deriz ki bizim için zaten cevap çıkmış olur. Tamam. Demek ki küçük bir işlemle sonucu bulabiliyormuşuz. Onu da sınav anında işte düşünmeniz lazım. Burada kilit nokta şuydu ama. Mesela ben artı yazdıktan sonra neden eksiye çevirdim? Çünkü baktım burada 2x kare var. Burada eksi 3 var. Az önce ben artı 3 şeklinde bulmuştum. Yine denedim. Biraz zorladık ama olmadı. Ama şu şekilde de bulabiliriz. Sonuçta siz buraya eksi de yazsanız artı da yazsanız şu iki değere yine ulaşacaksınız. O yüzden ikisi de olur gençler. Şimdi bir sonraki soruya geçebiliriz. Buraları temizliyorum. 7. soruda bize diyor ki rasyonel ifadelerin sadeleştirilmesiyle ilgili işlemler yapar. Bakalım x kare artı mx artı n bölü x kare eksi 4 ifadesinin en sade hali x artı 5 bölü x artı 2'dir diyor. Buna göre m ve n değerlerini bulunuz. Şimdi alt tarafta bir iki kare farkı var. Onu gördük mü? Gördük. Yukarıda da şöyle yazalım.
Yukarıyı da. Yukarıdakinin köklerini A ve B diyelim. Tamam mı? A ve B olsun onlar. Şimdi yazarsak nasıl yazarız? X artı hatta şöyle silgi alalım. X eksi A çarpı x eksi B bölü x eksi 2 çarpı x artı 2 biçiminde yazabiliriz. Bunun sonucu x artı 5 bölü x artı 2 ise gençler muhakkak ve muhakkak şuradaki x eksi 2 ile yukarıdaki bir tanesi gitmiştir ki burada x artı 2 kalsın. Ve x eksi a ifadesi de x artı 5 olsun. O zaman köklerden birini buldum. B'nin 2 olması lazım. Değil mi? Ve a'nın da eksi 5 olması lazım. Ki eksi eksi 5'ten artı 5'e dönsün. Tamam. Bu şekilde söyleyebiliriz. Daha sonra ne diyebiliriz? Daha sonra şöyle diyebiliriz. Artık kökleri yazacağım. X eksi 5 çarpı x artı 2 ifadesini aldım. Çarpma işlemlerini yapıyorum. X kare artı 2x eksi 5x eksi 10. Buradan x, x diye gerçi ayırmadan önce şöyle yapalım. Düzenleyelim. X kare eksi 3x eksi 10'u elde ettim. Buradan yine bakın şöyle yazarsanız eğer buradan eksi 5'e artı 2 mi bulunuyor? X eksi 5. O zaman yanlış almışız. Şöyle düzeltelim. Bir daha kontrol ettim. Olmadı. Şöyle düzeltelim. Tabii onlara eksi a eksi b deyince öyle oldu. Şuralara artı diyelim. B'nin eksi 2, a'nın artı 5 gelmesi lazım. Bir daha yazalım onu. Burası eksi 2, burası artı 5. Şimdi olacak. Tekrar gösterelim. Bunda bunu çarpıyorum x kare. Bunda bunu çarpıyorum eksi 2x. Daha sonra bunda bu artı 5x ve eksi 10 en son çarpma işleminden de o geliyor. Daha sonra burayı düzenlersek artı 3x eksi 10. Burası 5'e 2 diye ayrılır. X'e x diye ayrılır. Burası artıya eksi olur. X artı 5'e x eksi 2 olur. Ve x artı 5'e x eksi 2 olursa x eksi 2'ler gider. Bir payda da var. Bir de payda var. O yüzden x eksi 2 ifadeleri gider. Geriye sadece x artı 5 payda kalır ve paydada da x artı 2 kalır. Yani benden istenen kalır. Dolayısıyla burada şimdi m ve n değerlerini bulalım. Benim m ve n değerlerim x artı 5'e x eksi 2 seçersem eğer ne gelmişti? Hepsini sildim, bir daha düzgün yazacağım. X kare artı 3x eksi 10 gelmişti. Burada m dediğim ifade şurası oluyor. Yani m eşittir 3 geliyor. N de eksi 10 geliyor. Tamam.
Geçelim 8. soruya. Burada da denkleminin birbirine eşit iki kökü vardır diyor. Buna göre m'nin alabileceği farklı değerleri bulunuz demiş. Şimdi birbirine eşit iki kök, çakışık kök, bunların hepsi aynı anlama gelir. Delta'nın sıfıra eşit olduğunu söyler. Delta neydi? B kare eksi 4 AC idi. Burada B kare yaparsak B ifadesi şunu gösterir. M eksi 3'ün karesi eksi 4 çarpı 16 ifadesini söyleriz. Bir de 1 var ama 1'in çarpmada bir etkisi yok. Eşittir 0'a deriz. Daha sonra şurası eksi 64 yapar. Karşı tarafa atarız. Artı 64 gelir. Buradan m eksi 3'ün karesinin 64'e eşit olduğunu, dolayısıyla içerinin iki farklı değer olan, yani kimin karesi 64'tür? Bir 8'in karesi 64'tür. Değil mi? Bir de eksi 8'in karesi 64'tür. Buradan iki tane m değerini bulacağız. Birinci m değeri 11 gelir. İkinci m değeri de şurası eksi 8. Düzeltelim onu. Tam belli olmuyor. Eksi 8. Dolayısıyla buradan da m'in eksi 5 olması gerektiğini buluruz. Farklı değerleri bulunuz demiş. Toplamamızı çıkarmamızı falan istemiyor. M1 11 olabilir. Bir de eksi 5 olabilir dedik. Şimdi geçelim 19. soruya. Şuradaki m ifadesini silelim. Yukarıdaki soruyla alakalı oldu. Şimdi diyor ki bize A ve B birer gerçek sayılar olmak üzere gerçek sayı ve i kare de eksi 1 olmak üzere i küp artı i üzeri 4 artı i üzeri 5 ve böyle böyle giderek i üzeri 100'e kadar gidiyor. Ve sonunda da artı 5 ifadesi varmış. Bu ifadenin a artı b i'ye eşit olduğu söylenmiş. Bize a çarpı b'yi sormuş. Şimdi gençler burada bir şey fark etmemiz lazım. Mesela i artı i üzeri 2 artı i üzeri 3 ve artı i üzeri 4'ün cevabı 0'dır. Neden? Çünkü i ifadesi ile i küp ifadesi birbirlerine zıt işaretlilerdir. Yani i küp eksi i'dir. I de artı i'dir. Bunlar birbirlerini sıfırlar. Daha sonra i kare eksi 1'dir. İ üzeri 4 de artı 1'dir. Bunlar da birbirlerini sıfırlar. Yani her dörtlü birbirlerini sıfırlayacak. Şimdi burada i ve i kare yok. Kimden başlamış? I küp artı i üzeri 4'ten başlamış. Şimdi burası kalsın diyorum. Şuradan başlatıyorum ben. İ üzeri 5 yazamadık. Düzgün yazalım. İ üzeri 5 artı i üzeri 6 artı i üzeri 7 artı i üzeri 8. Daha sonra 9, 10, 11, 12 bu şekilde gidiyor değil mi? Böyle sıralı şeklinde. Yani 100'e kadar gidecek ve 100'ü 5'ten 100'e kadar ki kısmının hepsinin cevabı ne olacak? 0 olacak. Ancak Ancak kimler kalacak geriye? Geriye i üzeri 3, i üzeri 3 artı i üzeri 4 artı 5 ifadesi kalacak. Bunun da a artı b i'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi i küp için ne demiştik? Eksi i demiştik. İ üzeri 4 için ne demiştik? Artı 1 demiştik. Yanında bir artı 5 daha var. Bu ifadenin artı b'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi buradan 1 ile 5'i topladım 6. Yan taraftaki gerçek sayı olan a'ya gideceğim. A ne geldi? A 6 geldi buradan. Şöyle fosforlu kalemle de belirtelim. Ve B'yi şimdi bulacağız. Eksi i. Bu eksi i'nin yani i'nin önünde eksi 1 var. O zaman B'de eksi 1 geldi. Eksi 1 geldi. Bu iki ifadenin çarpımı 6 çarpı eksi 1'den cevabımız eksi 6 gelmiş oldu. Tamam. Ve son sorumuz. Şimdi son soruda bizden istenen şu. Böyle biraz daha büyütelim soruyu. X kare eksi ax eksi 4 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir diyor. X artı 1 bölü x kare eşittir 3 olduğuna göre a değeri nedir? Burada payda eşitlemesiyle başlayalım soruya. Bunu bununla çarpıp üstüne bunu ekliyorum. Buradan x1 çarpı x2 eşittir. Hatta artı 1'i de var. X1 çarpı x2 artı 1 bölü x2 eşittir 3'e. Daha sonra içler dışlar yaparak o x2'yi 3'ün yanına göndeririz. Gönderelim. Şöyle siliyorum. Fazla işlem kalabalığı olmasın diye. Eşittir 3x2. Şimdi gençler buradan sen yukarıda neyi biliyorsun? Kökler çarpımını biliyorsun. Bakın burada bir kökler çarpımı elde ettik. Kökler çarpımı ne demekti? C bölü A'ydı. Burada C bölü A yaparsan C'miz eksi 4, A'mız 1. Yani cevap eksi 4 gelecektir. Eksi 4 artı 1'in 3x2'ye, yani buradan eksi 3'ün 3x2'ye, yani x2'nin de eksi 1'e eşit olduğunu buluruz. Peki kökler çarpımı neydi? Kökler çarpımı kökler çarpımı eksi 4'tü. İster oradan bul. X1 çarpı d x2 eşittir eksi 4 olmalı. Sen x2'yi eksi 1 buldun. Dolayısıyla x1 buradan ne gelecek? Neyi eksi 1 ile çarparsak cevap eksi 4 olur. 4'ü eksi 1 ile çarparsak cevap eksi 4 olur. Daha sonra de ki kökler toplamıdır. O A'yı kökler toplamından bulabiliriz. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A'ydı. Şimdi burada şu B'mize A demiş. A bölü 1 yapacağız. Ama nasıl A bölü 1 yapacağız? Eksi A bölü 1 yapacağız. Yani eksi A eşittir kökler toplamına eşit olacak. Şimdi şöyle düzenleyelim. Şurayı da düzenleyelim. Artık daha düzgün yazayım burayı. X1'i de bulduk çünkü. X2'yi de. X1 eşittir 4. X2 eşittir eksi 1. Bunların toplamından ne gelecek?
Eksi değil artı 3 gelecek. Şimdi buradan kökler toplamı formülüne göre eksi b bölü a formülüne göre buradaki b'miz a. O yüzden karıştırmayın orayı. Eksi a bölü 1'den eksi a gelecek. Eksi a'nın artı 3 gelmesini istiyorum. O zaman a da eksi 3 gelecek deriz. Ve bu şekilde bu soruyu da çözmüş oluruz. Hocam farklı bir şekilde çözebilir miyiz? Evet çözebilirsin. Nasıl olacak? Bir denklemin kökünü buldun ya. Sen x2'yi buldun ya. x2'yi bulduktan sonra gider x yerine eksi 1 yazarsın ve sonucun 0 eşit olduğunu söylersin. Çünkü bir kök o denklemi sağlar. Eğer denklemin köküyse oradan da cevabı bulabilirdik. Ben bu şekilde bulmayı seçtim diyelim. Bu şekilde gençler soruların çözümleri. Sınavınızda, gerçek sınavınızda size başarılar diliyorum. Umarım gerçek sınavınız güzel geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.